Merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda teleferiklerde bulunan yürüme mekanizmasını çizeceğiz. Görselde de olduğu gibi V kasnağımız var, üçgen şasemiz var. Köşe bende dayalı şekilde bu sistemi çizeceğiz şimdi beraber. Öncelikle ön düzleme sketch açıyoruz. Sketch açtıktan sonra ilk önce milimizi yapacağız. Line komutuna tıklayıp 10 milim yukarı çiziyoruz. Aşama aşama çizip milimizi revolve komutu ile döndüreceğiz. Burası 15 milim. Çaprazı 2 milim, sonra 20 milim olacak şekilde çizgimizi çiziyoruz. Derecesi 120 derece olacak. Tekrar line komutu ile çapraza çıkıntı yapıyoruz. Bunu 2 milime ayarlayıp 120 dereceye çekiyoruz. Uzunlamasına da 5 milim ileri alıyoruz. Aşağı dik 2 milim. Ardından uzunlamasına line komutu ile 67 milim çizeceğiz. Bu ölçüleri kendi ölçülerinizle değiştirebilirsiniz. 2 milim yukarı çıkıyorum. Tekrar 5 milim ileri. Çapraza gene 2 milim ve 20 milim olacak şekilde uzatıyoruz.
120 derece. Ardından 15 milim ileriye çekip milimizi bitirme aşamasına getireceğiz. Buradan da 10 milim aşağı indik mi? Tamamdır. Şu an milin çizimi bitti. Revolve komutunu yapabilmek için center line'ı az bir şey ileri aldık mı yeterli olur. Evet diyoruz. Milimiz ortaya çıktı. Onaylıyoruz. Bu şekilde bir milimiz olacak. Buraya kasnak gelecek. Ayrıyetten de kancamız bu tarafta olacak. Şu kısımdaki çentikler üçgen şasiye oturacak ve ileri geri oynamayacak. O yüzden bu çentiklerimiz var. Milimiz tamam, bunu kaydedelim. Yeni bir sayfa açıyoruz. Kancamızı yapalım. Ön düzleme sketch açtık. Circle'ı seçip çapı 30 olan bir circle'ı farklı bir planda devamını getireceğiz. Üst düzlem olur. Sketch açıyoruz. Dik bakıyorum. Boyunu 150 yapalım. Ardından 3 point arc komutunu seçip kancamızı buradan manuel olarak da ayarlayabiliriz. İstediğimiz ölçülerde yapabiliriz. Bu sizin yapacağınız tasarıma göre değişir. Ben burada radyusu 70 veriyorum.
Bu şekilde olsa yeterli olur. Ardından Sweep Boss'a tıklayıp ilk önce Circle'ımı seçiyorum. Ardından gideceği yolu seçiyorum. Ve ardından kancayı yapmak için onaylamayı seçiyorum. Kancamız neredeyse hazır. Şuraya bir radyus vereceğim. 10 olabilir. Ardından şu kısma bir delik yapmam gerekiyor. Üst düzleme sketch açıyorum ve dik bakıyorum. Merkezden yukarıya doğru çapı 22 olacak. Merkezden merkeze uzaklığı ise 25 yapalım. Onaylıyoruz. Burayı da onaylıyoruz. Features'tan Extrude Cut'ı seçiyoruz. Şimdi tek tarafa delme işlemi yaptığı için Blind'e tıklayıp Mid plan seçiyoruz ki bu ortadan iki tarafa kesme işlemi yapıyor. Buradan da ileriye doğru tıklayarak kesme derinliğini arttırabiliriz ve onaylıyoruz. Ve kancamız da tamamlandı. Kancamızı kaydettikten sonra yeni bir sayfa açıyoruz. Ve kasnak yapacağız. Ön düzleme sketch açıyorum. Line komutu ile ilk önce 50 milim, sonra 60 milim olacak şekilde çizim yapıyorum. 50'ye 60. Çizim burada bitirebiliriz. Şimdi burada center line'a tıklayıp tam merkezinden aşağı bir dik çiziyoruz. Bu diki rastgele olacak şekilde şuradan bağlıyorum ve buraları ölçü veriyorum. Ölçüler zaten V kasnağı tamamlayacak. Boyuna 20 veriyorum. Bu tarafı da 20 otomatik oluyor. Dereceleri 45 yapıyorum.
Dereceleri 45 yaptıktan sonra onaylıyorum. Trim komutu ile buradaki uyarının nedeni ölçü olduğu için ölçüyü sildiğimi belirtiyor. Onaylıyorum. Onayladıktan sonra fillet ile şuraya radyüsü 5 olan bir ovalleştirme vereceğiz. Buraları da 2 verelim. Onayladıktan sonra kasnağımız da hazır. Kasnağımızı tamamlayabilmek için revolve komutu ile ilk öncesinde centerline'dan bir çizgi çizdikten sonra revolve komutu ile onaylıyoruz. Centerline'ı tıkladıktan sonra kasnağımız ortaya çıkıyor ve onaylıyoruz. Onayladıktan sonra bu yüzeye sketch açıp dik bakıyoruz. Circle'ımıza tıklayıp bunun çapını 22 yapıyoruz. Ardından Extrude Cut ile bir sonraki çizgiye kadar, yani through all tıklıyoruz. Bir sonraki çizgiye kadar kesim işlemi yapıyor. Yaptıktan sonra chamfer'la şu kısmı keselim. 45 derece. Milimi 2 olsun. Onaylıyorum. Şu an V kasnağımız da hazır. Bunu da kaydedelim. Yeni bir çizim açıyoruz. Şimdi üçgen şasemizi yapacağız. Ön düzleme sketch açtım. Üçgen çizmek için line komutuna tıklıyorum. Rastgele çizim yapıyorum. Altı bağlamadım. Sonra bağlayacağım. Boyu 500. Burası da 500 oldu. Alt tarafı orijine 0 olduğu için. Şimdi bağlıyorum. İç açılarını 60 derece yapacağım. Zaten üçgenin iç açılarının toplamı 180 oluyor. Şöyle 60 yapalım. O zaman düzgün üçgen elde edeceğiz. Burası otomatik 60 olacak. Evet. Ardından buraya fillet ile yuvarlatma yapacağız. Radyusu 60 olacak.
Onaylıyorum. Onayladıktan sonra delik delme işlemi yapacağız. Delik delme işleminde circle'a tıklıyorum. Tam bu merkezden, şu merkezlerden delikleri seçiyorum. 3 tane deliğim olacak. Şu iki kısımda kasnaklar olacak. Bu kısımda da kanca olacak. Onaylıyorum. Smart Dimension'dan delikleri 22 yapıyorum. Ardından onayladıktan sonra Features'tan Extrude Boss'tan kalınlığını 2 santim yapacağız. 20 yazdım. Onaylıyorum. Üçgen şasemiz de hazır şu an. Şu an köşe bentimiz kaldı. Bunu da kaydettikten sonra köşe bente geçelim. Yeni bir sayfa açtım. Şimdi köşe benti yapacağız. Köşe bendi yapmak için ön düzleme sketch açıyorum. Sketch açtıktan sonra line komutu ile rastgele olacak şekilde çizim yapıyorum bu şekilde. Derecesi 90 olacak. 90 olması önemli. Şu çizgilerin boyunu da 30 yapıyorum. 40 olur, 50 olur, o fark etmez. 30 yapacağım ama çok kaba durmasın diye. Derecemiz de 90. Ardından bunu offsetlememiz gerekiyor. 1 milim offsetlesek yeter. Ters tarafa yapmak için reverse'e tıklıyorum. Şunu da 1 milim olarak seçip onaylıyorum. Onayladıktan sonra şuradaki yolu kapatalım. Çizimi tamamlayabilmek için. Evet, kalıbı oluşturdu. Şuralara da radyüs verdik mi? Bunun radyusunu da 0,5 yapalım. 0.5 yapsak yeterli. Burayı da onaylıyorum. Ardından Extrude Boss ile boyunu 50 santim yeter mi? 50 santim ya da 80 santim yapalım. Biraz uzun olsun. Köşe bendimiz de hazır. Bunu da kaydedelim hemen.
Şimdi montaj ortamına geçeceğiz. Yeni bir sayfa açıyoruz. Assembly'ye tıklayıp sayfanın yüklenmesini bekliyoruz. İlk önce şaseyi oturtmamız gerekiyor. Şaseyi oturttuktan sonra şasenin konumunu belirleyelim. Bu şekilde. Şöyle dursun. Ardından milleri getirelim. Insert Components'ten milimizi getirdik. İlk önce millerin montajını yapalım. Mate'e basıyorum. Mate'e bastıktan sonra şurayı tıklayıp şuraya konsantrik ilişki verdim. Onaylıyorum. Onayladıktan sonra şu yüzeyle şu yüzeyin mesafesini kaç verelim? Buradan bu 15'ti. 16 verelim. Evet, 16 verince oluyor. Aynen. 16 verdik. Bunun montajı tamamlandı. Onaylıyorum. CTRL'ye basılı tutup mile basarak çoğaltabiliyorum. Aynı işlemi tekrar yapıyorum. Öncelikle konsantrik ilişki vereceğim. Şu kısma bastım. Bir de şu kısma bastım. Onaylıyorum. Ayrıyetten şu baş tarafıyla bu yüzeyin mesafesini 16 veriyorum ve onaylıyorum. Tekrar CTRL'ye bastım ve çoğaltacağım. Mate'den çıkmam lazım. Tekrar Mate'e bastım. Aynı işlemi tekrar ediyorum. Onaylıyorum. Tekrar aynı işlemi tekrarlıyorum. Ve onayladım. Millerimiz tamam. Burada göstermem gereken şey şu. Şöyle getireyim. Ya da şu düzlemden daha net olabilir. Şöyle, evet, onaylayayım. Bu mildeki amaç, şu boşluğun amacı, şu kısım bu delikten küçük olacak ki bu deliğe girebilsin. Deliğe girdikten sonra şu oyuntu yük bindikten sonra şu kısma oturacak otomatikman. Şuralardaki kavis sayesinde de ileri geri oynaması olmayacak. Mantık bu şekilde çalışıyor.
Kesiti kapatalım. Şimdi öbür şaseyi yapalım. CTRL'ye bastım. Üçgene basıyorum ve bırakıyorum. Bu şaseyi de getirdik. Aynı işlemi burada da tekrarlayacağız. Şu yüzeye tıkladım. Şu yüzeyi konsantrik yapıyorum. Onayladıktan sonra şunu biraz içeri alıp şu yüzeyle şu yüzeyin arasındaki mesafeyi 16 yapıyorum. Tekrar mate'e bastım. Bu yüzeyle şu yüzeyi konsantrik ve 16 milime ayarlıyorum. Burada sarı bir uyarı verdi. Aynı ya zaten sabit olduğunu belirtiyor. Şu sonuncuyu silersem düzelecektir. Zaten ilişkili olduğunu söylüyor. Konsantrik vermeye gerek var mı? Deneyelim. Onayladım. Tamamdır. Evet, fixlendi. Sağa sola oynamıyorlar. Tamam. Şasemiz aslında oluştu. Şimdi kasnak ve kancayı yerleştireceğiz. Insert Component'e basıyorum. İlk önce V kasnağımı getireyim. Uygun bir açıya getiriyorum. Getirdikten sonra mate'e basıyorum. Şu kısmı şuraya sabitliyorum. Şöyle getireyim. Şuradaki çıkıntı sayesinde de bu kasnak sağ sola belirli bir oranda yalpalayacak sadece. Çok değil. Az bir şey oynama payı olacak. Bunun da şurayla olan mesafesini 10 iken ortalama, evet, 10'da kalsın. Onayladık. Kasnağımız da tamam. Tekrar CTRL'ye basıp bir kopya elde edelim. Bu kopyayı da aynı işlemi yapalım.
Kasnaklarımız tamam. Şimdi kancayı ve ardından köşe bendimizi yerleştireceğiz. Insert Component'ten kancamızı alıyoruz. Uygun bir açıya getireceğiz. Böyle iyi. Mate'e basıyorum. Buraya montaj ilişkisini yapıyorum. Bunun da oynama payı olacak ki yukarı aşağıda dahil olmak üzere takılan parça rahat şekilde hareket edebilsin. Bunu yanlara da sabitlemem lazım. 40 ideal gibi duruyor. Aşağı yukarı bir ortalı dursun. Onaylıyorum. Burada içerideki şu mil buradan küçük olacak ki şu parça rahat şekilde oynayabilsin. Amaç o zaten. Şu şekilde oynayabilsin. Ve şunun çapı şu üçgen şaseden küçük olacak ki girecek. Yük bindiği zaman da şu kanal bu yüzeye oturacağı için ileri geri oynayamayacak. Şimdi köşe bentimizi getirelim. Insert Component. Köşe bendi aldık. Boyunu bir tık arttırabilir miyiz? Gerek yok. Şimdi Mate'e basıyorum. Şu yanağı şu kısma oturtuyorum. Onaylıyorum. Bu yanağı şu kısma oturtuyorum. Onaylıyorum. Ardından aynı işlemi şu kısmı yapıyorum. Oturması için. Şurayı da şuraya yaptığım zaman onaylıyorum.
Şunu bir gizleyelim. V kasnağımız üçgen köşe bendimiz oturdu. Bu üçgen şaseyi görünmez yaptım ki rahat şekilde görelim. Şimdi şunu fixleyip oynamasını engelleyelim. Uyarı verdi. Diğerleri fix olduğu için. O bağlantıyı iptal edelim. Float'a basıyoruz. İptal ediyoruz. Bu üçgeni görelim. Şimdi onu fix'ten çıkardım. Bunu fixleyeceğim. Evet, şimdi oldu. İki tane fix olduğu için uyarı veriyordu. Şu üçgen şase ilk konumlandırdığım için fixleniyor otomatikman. Onu fix'ten çıkardım. Köşe bendi fixledim. Şimdi şunu görünmez yapayım. Daha net görebilmek için. Parçamız bu şekilde çalışıyor. Hem üçgen köşe bende biniyor ve kasnaklara da 0. Buradaki parçamız da hareketli. Teleferik araba sisteminin mantığı bu şekilde. Buradan tekrardan getirelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.